Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim Resulullah'ın yolunda gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Peygamberimiz bir gün Ukkaz denilen bölgede panayırdayken Kâb oğullarının yanına gider. Kâb oğulları, bu bir kabilenin bir kolu. Hangi kavimdensiniz sorar, hangi sülaleden, hangi aşirettensiniz? Onlar da Amir bin Sa, Sa oğullarındanız diyor. Beni Amir'in diyor, Amir bin Sasa'nın hangi kolundansınız? Sorduğu zaman onlar da diyor, Kâb İbni Rabia'nın oğullarıyız. Analarının ismi Rabia. Kâb İbni Rabia'nın oğullarından. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman İslam'ı yayarken kendisi sahipsiz, sülalesi de düşman, ailesi de düşman, sığınacak bir yer arıyor. Kendisini koruyacak, kollayacak bir yer, bir aşiret arıyor. Çünkü kendi aşireti, sülalesi kalabalık ama en önce düşman olanlar kendi sülalesi. Diyor ki ey Rabia'nın oğulları, size sığınan bir kimseyi koruyabilecek gücünüz var mı yok mu? Size sığınacak, sizin yanınıza gelecek bir kimseyi koruyabilir misiniz, koruyamaz mısınız? Onlar da diyor ki bize kim sığınırsa sığınsın, bize sığınana kimse dokunamaz. Biz koruruz diyor. Bizim ocağımızın başına gelenler emniyet içinde olduklarından şüphe dahi etmezler. Bize sığınırız, bize gelene zarar vermeyiz, kim olursa olsun diyor.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ben Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'yım diyor. Eğer sizin himayenize sığınsam, Rabbimin bana tevhid ettiği risaleti tebliğ edinceye kadar beni korur musunuz? Sizden hiçbirinizi hiçbir şeye zorlamayacağım diyor. Tek bana düşman olanlara karşı beni koruyun, sevin. Ben sizden başka bir şey istemiyorum. Peygamber sırf Allah'ın ismini andığı için aşireti de düşman. E bugün aynı İslam'a olan düşmanlık devam ediyor mu, etmiyor mu? Ediyor. Hatta o kadar devam var ki bugün camiler en büyük eziyeti Müslümanlardan çekiyor. Bugün camilerin ayağa düştüğü kadar hiçbir şey ayağa düşmemiştir. Bir şeyin fazlası her zaman sıkıntıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona öyle deyince Kâb oğulları peygamberimize diyor ki, sen Kureyş'in hangi kolundasın? Peygamberimiz de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki, ben Kureyş'in Abdülmuttalib'in torunuyum. Onun torunuyumdur. Peki diyor, onlar soruyorlar, Abdi Menaf oğullarıyla aranız nasıl? Abdi Menaf oğulları Kureyş'in başka bir kolu. Ondan aranız nasıl? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, vallahi onlar beni ilk yalanlayan, ilk kovan onlar oldular, akrabalar. İlk peygamberimize zarar veren, onu kovan, ona düşmanlık eden akrabalar. Yanındaki insanlar. Amcası, amcasının oğlu. İlk düşmanı bunlar. Onlar da diyor ki, O halde biz seni kovmayız. Ama Abdi Manaf oğullarını karşımıza alıp da sana ibadet etmeyiz. Biz seni kovmayız ama Abdi Manaf oğullarını da karşımıza alamayız. Sana iman etmeyiz. Fakat madem ki Allah sana bir görev verdi, bu İslam'ı tebliğ edinceye kadar seni koruruz, seni kollarız. Ama burada, bu bölgede dini anlattıktan sonra arkanı döner gidersin, biz seni tanımayız diyor. Senin diyor amcalarını biz karşımıza alamayız. Bu kavim alışveriş ederken Allah Resulü onların yanına geldiği zaman o sırada Bücre bin Kaysil Kuşeyri onların yanında. Bücre diyor ki bu yanınızdaki adam kimdir? Ben onu tanımam diyor. Bu Kâb kabilesinin başlarından birisi Bücre. Ben diyor sizin yanınızda bir adam gördüm. Ben bu adamı tanımam. Bu kim? Onlar da diyorlar ki bu Muhammed'dir, Abdullahil Kurayşi'nin oğlu. Yani Kureyş kabilesinde Abdullah'ın oğlu Muhammed. Diyor ki bu Kureyşliler Abdullah'ın oğlu sizin yanınızda ama sizin yanınızda durma sebebi nedir? Ne münasebetle bu adam burada? Peygamberimizi görürken rahatsız oluyor. Sizin yanınızda ama bir Kureyşli'nin, bir peygamberin sizin yanınızda durma sebebi ne? Onlar da diyorlar ki bize kendisinden bahsetti, Allah'ın Resulü olduğunu söyledi. Rabbi kendisine bir din tebliğ etmiş. Bunu insanlara anlatıncaya kadar bize koruma teklif etti. Biz de bunun korumalığını kabul ettik. Dinini anlatacak ama arkasına bakmadan işine gidecek diyor. Bizimle bir işi olmayacak.
Diyor ki Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme döndü Bücre. Dedi ki müsterih ol. Seni memleketimize götürür, öz canımız gibi koruruz. Çünkü sen diyor bize sığındınsa sana zarar getirmeyiz. Bu panayırdan diyor sizin getirdiğiniz kadar belalı bir şeyle döneni tahmin edemiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belalıdır diyor. Yani o Kâb kabilesi diyorlar ki bu adam belalı bir adam, Araplar duyarsa hep birden bize saldırabilirler diyor. Peygamberimiz Arap ama bakın Peygamberimiz Arap ama Peygamberimizin en büyük düşmanları da Araplar. Peygamberimizin her önüne gelen Arap'a Müslüman deme şansı yok. Kavmi onu daha iyi tanır diyor. Eğer iyi bir adam olsaydı kavmi onu kovmazdı diyor Mekke'de. Eğer ondan bir fayda görselerdi insanların en mesudu olurlardı. Diyor ki siz ona sahip çıktınız, siz rezil olacaksınız diyor. Araplar sizi rezil edecek. Niye bir yalancıya, bir hokkabaza sahip çıktınız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme inanmıyorlar. Bücre dönüp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki bak Muhammed diyor, sen kalk da kavmine git. Dön kavmine. Eğer burada misafir olmasaydın vallahi seni vurur öldürürdüm diyor. Başını keserdim. Sen dinini anlat, panayırdan kalk git diyor. Burada durma. Çünkü her kabile başkanının kabilesinden bir çıkarı vardır.
Günümüzde de öyle değil mi? Her bir kendince bir sivil toplum kuruluşu kuran insanların kuruluştan sıkıntısı, bir çıkarı var mı yok mu? Var. Dokunduğun zaman seni götürür müler, götürmez miler? Götürürler. Yeter ki adamların ekmeğine, düzenine çomak sokma. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp diyor devesinin yanına gider. Deveye biner, edepsiz bücre devenin böğrüne dürtünce deve sıçrayıp Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi düşürür. Adamlardaki düşmanlık öyle ki Allah dediği için adama huzur vermiyorlar. O sırada diyor Amir oğulları yanında bulunan Dubba binti Amir bir kurttu ki Mekke'de Müslüman olan kadınlardan bir tanesi bu. Amir oğullarını ziyarete gelmişti. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi böyle görünce ey Amir oğulları diyor, benim için Amir diye bir akrabam yoktur. Aranızda misafir olan Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sahip çıkan bir tane insan yok mu aranızda diyor. Niye bu adamı düşürdünüz? O sırada Dübba'nın amcaoğullarından üç kişi Bücre'nin üzerine yürür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın normalde ne yapması lazım? Kendisini düşürmüşler, düşmanlık etmişler, hakaret etmişler, kin nefret var, lanet etmesi lazım değil mi peygamberin? Allah'ım diyor, bunlara hayır ver, bereket ver, öbürlerine de lanet ver. Allah'ın Resulüne yardım eden üç kişiye İslam nasip olur, diğerleri yeriyle helak olur. Rabbim peygamberin yanında olmayı, onun sünnetiyle yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.